Bu videoda, otomatik şanzımanınızın uzun ve mutlu bir şekilde yaşaması için uymanız gereken beş ana noktadan bahsedeceğim. Otomatik şanzıman derken, normal klasik bir şanzımanı veya diğer adıyla, hidromekanik veya yaygın tabirle, tork konvertörünü kastediyorum. Birinci nokta kutsalların kutsalıdır ve herkes bunu bilir. Isınma. Sadece ülkemizde değil, yurt dışında da herkes otomatik şanzımanın, tıpkı herhangi bir arabanın motoru gibi, ısıtılması gerektiğini bilir. Ancak herkes bunu nasıl doğru yapacağını bilmez. Dahası, otomobil üreticileri bile tüm otomobiller için talimatlarda bu prosedürün nasıl düzgün bir şekilde gerçekleştirileceğini her zaman belirtmez. Genellikle şöyle çalışır. Soğuk mevsimde, sabah arabanıza binersiniz, çalıştırırsınız ve yaklaşık on dakika veya istediğiniz kadar rölantide çalıştırırsınız. Motor sıcaklık göstergesinin yükselmeye başladığını gördüğünüz anda, sürüş moduna geçer ve sürersiniz. Aslında, bu tam olarak doğru değildir. Neden mi? Çünkü rölantide olduğunuzda, şanzımandaki sıvı dolaşır, çünkü otomatik şanzıman yağ pompası motor çalıştıktan hemen sonra çalışmaya başlar, tork konvertörünün pompa çarkı onu harekete geçirir. Ancak, park veya boş modunda, rölantide, tork konvertöründe oluşan basınç minimumdur. Şanzıman için tek ısı kaynağı motordur. Yani motor ve şanzımanın birleşim noktası, yani tork konvertörüdür. Ancak motor henüz ısınmamışsa ondan neredeyse hiç ısı gelmez. Bunu daha etkili bir şekilde nasıl yapabilirsiniz? Şimdi size anlatacağım. Motoru çalıştırıyorsunuz, üç veya dört dakika rölantide duruyorsunuz. Motor devrinin rölantiye yaklaşmaya başladığını, yani ibrenin bin devir bölü dakikanın altına düştüğünü fark ettiğiniz anda, otomatik şanzıman kolunu boş hariç her vitese alın ve her birinde bir dakika sabit durun. Bu neden gereklidir? Bu, sıvının aşırı ısınmadan daha eşit ve verimli bir şekilde ısınması için yapılır. Otomatik şanzımanda vitese taktığınızda, pompa çarkı motor krank milinin hızında dönmeye devam eder, ancak pompa çarkının sıvıyı yönlendirdiği türbin çarkı durur. Bu, tork konvertöründe küçük bir basınç oluşturur ve bu da sıvının daha verimli bir şekilde ısıtılmasına katkıda bulunur. Bu basit yolla kutunuzun ısınmasını hızlandırabilirsiniz. İkinci nokta park modunu kullanmaktır. Çoğu kişi park modunu nasıl kullanır? İster eğimli bir yolda, ister düz bir yüzeyde olsun, gelirler, park modunu açarlar ve çıkarlar. Herkesin bunu yaptığını söylemiyorum ama çoğu kişi yapıyor. Üreticiler bile otomatik şanzımanlı bir aracın, kesinlikle el freniyle, yani el freniyle kullanılması gerektiğini belirtiyor. Mesele şu ki, park modunu açtığınızda vitese küçük bir eleman giriyor ve servis elemanları buna dil veya köpek diyor. Bu köpek, dişli ve kutunun diğer bileşenlerine kıyasla nispeten küçüktür. Tekerleklerin dönmesini, aracın itilmesini ve benzeri önlemek için dişliyi kilitler.
Ancak aracı bir yokuşta park edip, park konumuna getirirseniz, bu köpek dişlinin dişlerinin arasına girer. Fren pedalını bıraktığınızda, dişli köpeğe dayanır. Bunu sık sık yaparsanız veya aracı el freni olmadan bir yokuşta park ederseniz, köpek zamanla aşınır. Onarımlar bir servet tutmaz. Ancak kesinlikle yaklaşık on beş bin dolarla sonuçlanırsınız. Otomatik şanzımanlı araçlarda, üreticinin önerilerine göre bile park modu nasıl kullanılır? Çok basit, geldiniz, aracı bir yokuşa park ettiniz, fren pedalına bastınız, kolu boş konumuna getirdiniz ve park frenini çektiniz. Ardından, fren pedalını bırakın ve aracın biraz yuvarlanmasını bekleyin, böylece aracın ağırlığından kaynaklanan tüm yük balatalara düşer. Sonra, frene basarsınız, arabayı parka koyarsınız, arabayı kilitlersiniz ve uzaklaşırsınız. Arabanızı bu şekilde park ederseniz, her bindiğinizde, arabayı çalıştırdığınızda ve seçiciyi parktan çıkardığınızda, kelimenin tam anlamıyla tereyağı gibi kolayca çıktığını fark edeceksiniz. Üçüncü maddeye, okul sorunu derdim. Çünkü çoğunlukla ehliyetini yeni almış, anne babaları otomatik vitesli bir araba almış ve itmek isteyen veya bunu nasıl doğru yapacağını bilmeyen insanları etkiliyor. Konunun özü şu: trafik ışıklarında sürüş konumunda duruyorsunuz, ışık kırmızı ve herkesi geçmek, hemen uzaklaşmak istiyorsunuz. Bu tür insanlar ne yapar? Aynı anda fren pedalına ve gaz pedalına iki ayakla basarlar, motoru yüksek hızlara çıkarırlar ve yeşil ışık yandığında freni bırakırlar, gaza daha da sert basarlar ve onlara göre hızla hızlanırlar. Aslında bu kesinlikle yasaktır. Bilimsel olarak bu işleme masa testi denir. Mekanikçiler ve servis teknisyenleri buna böyle derler. Bu işlemin özü, motorun, tork konvertörünün ve eski dört vitesli şanzımanlarda birinci ve üçüncü viteslerin performansını kontrol etmektir. Bu işlem aracın tüm ömrü boyunca yalnızca üç veya dört kez yapılabilir. Sorun nedir? Motor krank miline bağlı olan pervane dönüyor ve gaza ne kadar sert basarsanız o kadar hızlı dönüyor. Ancak freni tuttuğunuz için, pervanenin sıvıyı yönlendirdiği türbin çarkı hareketsiz kalıyor. Sıvı, küçük bir hacimde pervaneye geri dönerek tork konvertöründe aşırı basınç yaratıyor. Otomatik şanzımandaki yağ, otuz saniye veya bir dakika içinde önemli ölçüde aşırı ısınır. Aşırı ısınan sıvı yağlama ve soğutma özelliklerini kaybeder. Bu tür bir sıvı ile bir araba çalıştırdığınızda, şanzıman elemanları yetersiz yağlanır, şanzıman yetersiz soğutulur ve sürtünme balatalarının standart dışı durumlarda yanma olasılığı daha yüksektir. Bu, yalnızca bir masa testinin nasıl yapılacağını tam olarak biliyorsanız veya dedikleri gibi beyniniz yoksa yapılabilir.
Dördüncü nokta, araba hareket halindeyken otomatik şanzıman seçicisini boşa almak. Bir durumu hayal edelim, yüz ila yüz yirmi kilometre bölü saniye hızla gidiyorsunuz, önünüzde bir iniş var, kendinizi inişte bulur bulmaz seçiciyi boşa alıp aşağı iniyorsunuz. Birçok kişi bunu yapıyor ve bunun normal olduğunu söyleyen blog yazarları veya servis elemanları samimiyetsiz davranıyor. Neden? yüz kilometre bölü saniye hızla gittiğinizde, şanzımanda belirli bir basınç oluşur ve yağ pompası tüm otomatik şanzıman ünitelerinin yağlanmasını sağlamak için doğru hızda çalışır. Yağ pompası tork konvertörünün pompa çarkına bağlanır ve o da motor krank miline bağlanır. Hızları yaklaşık olarak aynıdır. yüz kilometre bölü saniye hızla boşa geçtiğinizde, yağ pompası minimum hızla çalışmaya başlar ve bu da yerel yağ açlığına yol açar. Tüm şanzıman üniteleri düzgün bir şekilde yağlanmaz ve soğutulmaz. Bu ilk şeydir. İkincisi, bazı insanlar, N Ö T R viteste yokuş aşağı giderek yakıt tasarrufu yaptıklarını düşünürler. Bu yanlış bir kanıdır. N Ö T R viteste motor rölantidedir ve saatte yaklaşık bir litre yakıt tüketir. Ancak viteste otomatik veya manuel yokuş aşağı giderseniz, örneğin altıncı viteste, ayağınızı gaz pedalından çekerseniz, enjektörler silindirlere yakıt püskürtmeyi bıraktığı için, motor hiç yakıt tüketmez. Motor freni kullanarak daha fazla tasarruf edersiniz. Başka bir sorun, İniş sona erdiğinde ve durmadan drive'a geçtiğinizde, hafif bir sarsıntı hissedebilirsiniz. Bunun nedeni, boştayken pompa ve türbin çarklarının senkronize olmaması ve farklı hızlarda dönmesidir. Drive'a geçtiğinizde, sistem bunları senkronize etmelidir. Ayrıca, boştayken motordan gelen tork şanzımana iletilmez, yalnızca pompa çarkı ve şanzımanın giriş mili döner ve çıkış mili tekerlekler tarafından ayarlanan farklı bir hızda döner. Drive'a geçtiğinizde, miller genellikle hız farkından dolayı kayan kavramalar aracılığıyla kavrar. Bu, yağı kirleten bir aşınma ürünü oluşturur. Beşinci nokta otomatik şanzıman kolunun N Ö T R konumuyla ilgilidir. Birçok kişi trafik ışıklarında veya trafik sıkışıklığında dururken, nötre geçmekten suçludur. Aslında bunun bir anlamı yoktur. İlk olarak, sürüş konumunda durduğunuzda, şanzımanda gerekli basınç zaten yaratılmıştır ve normal şekilde çalışır. Nötre geçtiğinizde, basınç minimuma düşer. Sürüş moduna geçerseniz ve sürüşten hemen önce gaza basarsanız, yağ pompası çalışma basıncını hızla geri yüklemek için fazla mesai yapmak zorunda kalır. İkinci olarak, sürüş modundan boşa geçerken, motordan şanzımana tork iletilmesi durur ve sürüş moduna geri dönüldüğünde, kavramaların yeniden devreye girmesi gerekir.
Bu, sadece bir veya iki dakika sürüş modunda durmaktan daha kötü olan ekstra bir yüktür. Yoldaşlar, işte aldığımız video. Eğer beğendiyseniz, beğenin ve kanala abone olun. Eğer size bir şey yanlış geldiyse, yorumlarda tartışalım. Hepinize teşekkürler ve bol şans.
Güzel haberler var. Şimdi kullanılmış bir araba satın almayı planlıyorsanız veya sizinki hakkında daha fazla bilgi edinin. Artık YouTube ve Google'ın her yerinde bilgi aramanıza gerek yok. Sizin için her şeyi tek bir yerde topladık. Carmi Pro sitesinde. Her türlü bilgiyi burada bulabilirsiniz. Hangi kırılmalar ve hangi kilometrede, motor, vites kutusu ve süspansiyon sorunları. Kullanılmış bir araba satın alırken hangi konfigürasyonlarla uğraşmamak ve nasıl para kaybetmemek daha iyidir. Bütün bunları web sitesinde öğreneceksiniz. Carmi Pro.